Ön.
Önü, atın önü.
Görü.
Görü doğru cevap.
Sallamak.
Sallama doğru cevap.
Gelmeden umut etme.
Umut etme doğru cevap.
Umut etme.
Zaten demin kolesterol doğru cevap.
Kolesterol. Ya.
Hanımlar beyler, ay finalinde ilk yarışmacımızla masa başında yerimizi aldık. İlk yarışmacıyla buluştuğumuzda hep yaptığımız gibi size WhatsApp hattını hatırlatıyoruz. Efendim bizimle yarışmak isterseniz ekranda gördüğünüz WhatsApp hattına seslenebilirsiniz. Seslendiğiniz gibi de biz kolunuzdan tutup stüdyoya sizi alabiliriz. Efendim ay ben numarayı kaçırdım diyenler için de tekrar ediyorum 0549 743 47 29. Tekrar merhaba Asuman Hanım.
Merhabalar efendim.
Ne var ne yok.
Teşekkür ederim. İyi heyecan, böyle hazırlıklar.
Evet. O.
Çok mutlu oldum buraya geldiğim için.
Ben de çok mutlu oldum.
Yani iyi ki katılmışım. Herkese tavsiye ediyorum. Çok güzel, ekip harika.
Harikulade. Çok teşekkür ederiz.
Herkes harika.
Çok zarifsiniz. Bir selam göndereceksiniz galiba birilerine.
Çok teşekkür ederim. Selam göndermem gereken çok insan var.
Buyurun.
Aileme çok selam gönderiyorum. Yeğenlerime çok selam gönderiyorum. Halil İbrahim'in başta olmak üzere. Ve Şirine var Konya'da, ona selam gönderiyorum. Meleklere selam gönderiyorum. Arkadaşlarıma selam gönderiyorum. Herkese selam gönderiyorum.
<laughs>
Ahmet ve Şaya küçük kardeşler Muş'ta, onlara selam gönderiyorum.
Evet.
Evet.
Muştalar onlar. Onlar hepsine biz de selam gönderiyoruz.
Hepsine selam gönderiyorum.
Bir de şey vardı.
Ahmet Bahadır ve Şirinesine çok selam gönderiyorum.
Ahmet Bahadır var. Ha.
Ve arkadaşlarına da.
Harika, biz de. Arkadaşlarına da selam gönder.
<laughs> Hepsine gönderiyorum.
Aynen, şürekası diyebileceğimiz artık ne kadar artık tanıdık varsa çok güzel.
Ya.
Harika.
Çok güzel yorumlar aldım. Şehir dışından, yurt dışından harika yorumlar aldım.
Güzel.
Hepsine selamlar gönderdim.
Çok tebrik ediyorum. Çok iyi yaptınız.
Ne kadar heyecanlıyım.
Hala mı? Şu an heyecanlı mısınız hala? Vallahi neredeyse benim kadar tecrübeniz oldu Asuman Hanım artık. Daha neye heyecanlısınız ki?
Teşekkür ederim.
Başlayalım mı ufak ufak?
Başlayalım hadi efendim.
<laughs> İstemiyorsanız başlamayalım.
Başlayalım artık. <laughs>
<laughs> Ne yapacağız biz Asuman Hanım'la?
Çok zor.
<laughs> Yüksek sesi unutmuyoruz.
Abimle geldim. Kendileri daha çok heyecanlandırır beni.
Evet.
O yüzden bugün böyleyim.
Öyle mi?
Evet.
Aynen. Arkada da oturuyor sakin sakin.
Evet, uslu uslu oturuyor.
<laughs> Peki.
<laughs>
O zaman başlıyoruz.
Evet, lütfen.
Hanımlar beyler ilk kelimemiz geliyor. Yeşille mor arasında bir renk.
Lila değil, mürdüm değil.
Değil. Ana renklerden biri.
Kırmızı, mavi, beyaz, mavi üzerinde.
Mavi doğru cevap.
<laughs>
İkinci dört harfli kelimemiz geliyor. Bakalım soruya. Herhangi bir meslekte uzun süreden beri çalışmış olan.
Usta. Usta.
Daha basit düşünün.
Ehil. Ehli.
Daha basit düşünün. Uzun süre çalışıyor.
Tecrübeli, yıllar vermiş, hakim değil.
Yani yeni değil. Yeni değil.
Yeni değil. Eski, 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 eski.
Eski doğru cevap.
Ben.
Efendim 5 harflerdeyiz.
Yani
Arapça kökenli kısmen gastronomiden geliyormuş. Neden kısmen acaba? Gelsin bakalım görelim. Renkli, kokulu ve ağızda güç eriyen bir şeker çeşidi.
Akide.
Akide doğru cevap.
Akide.
5 harfli yine Rusça kökenli bir sözcük soruyoruz. Bakalım nasıl soruyoruz. Yakıt olarak kullanılan ham petrolün damıtılmış ürünlerinden biri.
Petrol, pardon, mazot.
Mazot doğru cevap. 6 harflilerdeyiz. Hayvanlar aleminden geliyor. Tek kelime bir cevap. Bakalım. Yaklaşık 30 santimetre boyunda koloniler halinde Afrika'da yaşayan sivri burunlu dikey duruşuyla bilinen bir hayvan.
Ay, harf almadım. Dikey duruşuyla bilinen bir hayvan. Zürafa değil.
Değil. 30 santim.
30 santim. Kertenkele değil.
Değil.
Ah, özür dilerim ya. Afrika'da yaşayan sivri burunlu dikey duruşuyla tavşan değil,
Şeye benziyor böyle ne?
rakun değil. Rakun, rakun.
Ya değil. Rakun da değil.
Ah, inanmıyorum ya, bunu nasıl yaptım?
Fonetik olarak bir şeyin eş anlamlısı neyin? Bilyenin.
Misket değil.
Ya,
Misket,
bir harfi değiştireceksiniz.
misket.
Mirket olacaktı Asuman Hanım. Korkmayın, bir şey kaybetmiş değiliz. 8600 puan yatıyor hala orada. Ama Allah aşkına bilmiyorsanız basmayın.
Niye bastım? Harf istiyorum diyecektim, bastım.
Evet, ben sizi durduramadım.
Evet, yanlışlıkla bastım.
Yani o kadar emindim ki bunda zorlanacağınızı.
Evet. Evet, harf istiyorum diyecektim, bastım.
Hay Allah. Durun bakalım. Bir şey bitmedi. Gayet iyi bir puan duruyor orada.
Hayırlısı olsun.
Devam ediyoruz efendim. Yine 6 harfli bir ikileme. Birleşik bir kelime diyoruz. Gelsin bakalım. Boyunu uzatmak için saç aralarına toka şeklinde takılan ek saç.
Balyaj değil,
Değil değil.
harf alayım lütfen.
Harf aldık bir tane. Ç.
Uçtu gitti. Bir tane daha harf rica ediyorum.
Sakin olun. Bir harf daha verdik.
Çıt çıt.
Çıt çıt doğru cevap.
Bildiğim için söylüyorum.
7 harflilerdeyiz efendim. İki kelimeden oluşan bir cevap istiyoruz. Bakalım. Arıların zehirli çiçeklerden elde ettikleri tüketilmesi sağlık açısından uygun olmayan ürün.
Karabal.
Ne?
Karabal, karakovan, polen, bal, karabal,
Yok. Değil. İkinci, hayır hayır. O var içinde, başka bir kelimeyle başlıyor.
bal özü,
Değil. O ikinci kelime dedim zaten.
arıbalı,
Değil. Harf alın.
harf alayım.
Aldık. Heh.
Deve balı, dere balı, bal, deve bal, dev balı.
Değil efendim. Daha böyle
Yeniliyor mu? Yenmiyor. Yenilirse zehirler.
yani evet biraz manyak eder insanı gibi düşün.
Deli balı.
Ne?
Deli bal.
Deli bal doğru cevap.
Deli bal. Ama karabal da o aslında.
Ne?
Karabal da o.
Karabal da o. Biz işte deli bal diye onu sormuşuz.
Evet, deli bal. Evet, yani Karadeniz'de.
2200 puanımız var Asuman Hanım. 2 dakika 26 saniyede süremiz var. Sürede iyiyiz. Genelde süre konusunda bir sıkıntımız yok ama 2200 puan Allah aşkına şey yapmayalım.
Basayım.
Aynen.
Nasıl yaptın?
Oldu bir kere, kısmet.
Evet, nasıl?
Devam ediyoruz. 7 harflerle devam ediyoruz. Farsça kökenli bir sözcük soracağız. Bakalım nasıl soracağız. Bir kurul içinden birkaç kişi seçilerek oluşturulan alt kurul.
Heyet, alt kurul, heyet, bir kurul içinden seçilen.
Değil. Belediye nokta noktası.
Encümen,
Encümen doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. 2 kelimeden oluşuyor. Mastarla bitiyor. Bakalım. Bir şeyi meydana getirmek.
icat etmek, yapmak, oluşturmak,
Değil, değil. İki kelime. Bir şeyi meydana getirmek.
icat, meydana getirmek,
Yaratmak.
oluşturmak değil.
Harf alın.
Harf rica ediyorum.
Aldık bir tane. Heh.
Vuku bulmak değil.
Daha basit düşünün.
Vaka değil.
Değil efendim.
Var etmek değil.
Ha, var etmek doğru cevap.
Var etmek. Onu söylediğinizi zannettim.
Ne?
Söylediğinizi zannediyorum.
Yok.
Özür dilerim.
Demedim efendim. 8 harflerle devam ediyoruz. Mecaz anlamlı bir sözcük soracağız. Yapım eki var, o var, bu var. Bakalım soru nasıl geliyor? Bile bile en kötü, en ahlaksızca davranışlarda bulunma.
Arsız, yüzsüz, huysuz, kötü huylu,
Değil, değil. Bu yaptığın nokta nokta.
rezillik, rezilce,
Değil, değil. Harf alın.
harf rica ediyorum.
Aldık, harf aldık.
Bilmiyorum.
Bir tane daha alın.
Bir harf daha rica ediyorum. El, al, alçaklık.
Alçaklık doğru cevap.
El, al.
9 harflilerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Edebiyattan geliyor. Bakalım nasıl geliyor. Toplum içinde yetişen, deyişlerini genellikle sazla söyleyen, sözlü şiir geleneğine bağlı kimse.
Aşık, gezer aşık, aşık.
Hayır. Başka bir şey diyoruz. Aşık tabii bunlar aynı zamanda.
Ozan, ne Ozan?
Evet.
Halk ozanı.
Halk ozanı doğru cevap. 9 harflilerdeyiz. Birleşik bir kelime. İlk kelime Fransızca kökenli, ikinci kelime Latince. Bakalım bir işe yarayacak mı bu bilgi? Gelsin soru. Enerji yayan yıldızların patlamalarına verilen isim. Harf alın.
Harf rica ediyorum.
Aldık.
Neon, neon değil.
Değil. Harf alın.
Harf rica ediyorum. Neyhova, Nova.
Hah. Evet.
Eren Nova. Harf rica ediyorum.
Harf aldık.
Durdurayım. Çünkü gibi olmayacak. Güneş, güneş, güneş değil.
Değil efendim.
Dünya değil.
Enerji yayan yıldızların patlamalarına verilen isim.
Enerji, nötron değil.
Şimdi enerji yaydıkları için en büyük patlama buymuş gibi düşünün.
Nötron, ya,
Yok, daha basit düşünün.
füze değil.
İkinci kelimeyi bulduk.
Nova.
Evet. Böyle.
Süren Nova, Güren Nova, Süren Nova, Meren Nova, Doğan Nova, Aren Nova, Üren Nova, Müren Nova.
Mesela hiç böyle bildiğiniz bir kelime, öyle sallamanıza gerek olan bir kelime değil.
Değil, öyle mi?
Yani değil, çok güçlü gibi düşünün.
Müren Nova değil. Yüksek, süpernova.
Süpernova olacaktı.
Ay süpernova. Ben ne yaptım?
<laughs>
Bugün kötü oldu.
Ay finali ama zordu kelime.
Ha, çok kötü.
Gerçekten zordu. Efendim o bir şey bitmiş değil hala, biliyorsunuz neler oluyor. Efendim 10 harflilerdeyiz. İki kelime istediğimiz cevap. İki harfli mastarla bitmiş. Bakalım nasıl sormuşuz. Bir olaydan veya bir durumdan olumsuz yönde etkilenmek.
Zarar görmek. Zarar görmek, zarar etmek,
Doğru, doğru. Son harfi fazla.
zarar görme.
Zarar görme doğru cevap. Son soru, cevabınız iki kelimeden oluşuyor. Bakalım nasıl soruyoruz. Ticari bir malın ilk elde ediliş bedelini ifade eden bir söz.
Ham madde değil,
Değil. İlk elde ediliş.
edilen kar payı, kar oranı, ilk elde edilen
Yok yok. İlk ne demek? İlk benim size satmak için onu ilk önce ne yapmam lazım?
sunmanız lazım.
Hayır efendim.
Satış, alışveriş, satış, alışveriş, alışveriş, alış, satış, satış, alış,
İlk ne? Ha? Hayır ilk. Hayır durun. İlk tamam o ilk kelime.
alış fiyatı.
Alış fiyatı doğru cevap.
<laughs> Asuman Hanım. <laughs> Kelimenin yarısında durdurmaya çalışma.
O şeyi mahvetti. Süperi nasıl bilemedim? Süpernova.
Süperi nasıl bilemediniz? Canım olur o kadar.
Kötü.
6500 puan aldınız Asuman Hanım. İki kere patlamamıza rağmen.
Evet.
Bayağı iyi bir sonuç.
Kaç harf aldın?
Çok da harf aldığınızı söyleyemeyeceğim. İyi bir puan alıyorduk patlamasaydık.
Evet, hayır.
Hayırlısı olsun. Bakalım neler yaşanacak.
Yine geleceğim. Yine geleceğim.
Tabii buradayız biz efendim.
Yani. <laughs>
Bekleriz. 6500 puanlı ay birinciliği koltuğuna oturacaksınız biri geçene kadar.
Yani.
Öyle de düşünülebilir.
Evet, evet.
Hanımlar beyler, Asuman Hanım'ı alkışlarla arkaya uğurluyoruz. Ve ikinci finalistimiz geliyor.